Evet değerli dostlar, Merkez Bankası kararını açıkladı. Herkesin beklentisi neydi? Faizi hiç dokunmadan pas geçmesiydi. Öyle yapmadı. Beklenmeyeni yaptı. Sabahleyin Twitter'da da paylaştım. Merkez bankaları çoğu zaman ne yapar? Rasyonel beklentileri kırmak için hiç beklenmedik hareketler yaparlar. Niçin bunu yaparlar? Piyasayı şaşırtmak ve piyasaya karşı gücünü göstermek için bunu bugün Merkez Bankası yaptı. Tabii ki e, bu hani faiz yükseltmesi, iki yüz baz puan faiz yükselterek çift taneye gelmesi döviz piyasasını tamamen sakinleştirmeyecek. Çünkü döviz piyasasının sakinleşmesi için çok daha fazla şey yapılması lazım ki Merkez Bankası'nın haricinde bu yapılacaklar. O yüzden ekonomi yönetiminin Merkez Bankası'nın bu adımlarını takip ediyor olması gerekir. Ben e, şunu söylemek istiyorum. Altın ve gümüşte hatırlarsanız dedim ki bir ter atma vakti gelecek. Bunu kendim söylemiyorum. Bunu uzmanlar söylüyordu. Bu ter atma vakti geldi ve altın ve gümüş yurt dışında hızla düşerken Türkiye'de o kadar fazla düşmedi. Sebebi neydi? Dövizin çok yukarıda olması ve ben dedim ki sakin sakin bekleyin. Bakın piyasalar her zaman fırsat sunar dedim ve Merkez Bankası'nın iki yüz baz puan faizi arttırmasıyla beraber dolar yedi yetmişten yedi elli beşe kadar geri geldi. Bilmiyorum orada bu fırsatı kullanan var mı? Bence vardır ama büyük bir kısım da dur daha düşer mi diye beklemiştir. Ama değerli dostlar, ben hep söylüyorum bakın, yani e, yükseldiği zaman satacak kadar malınız, düştüğü zaman alacak kadar paranız olsun diye boşuna demiyorum. Bazıları da diyor ki bana amma çok tekrar ediyorsun. Edeceğim tabii. Yani niye etmeyeyim ki? Yani edeceğim ki insanların aklında kalsın bu. O yüzden piyasaların her zaman fırsat sunduğunu e, uzmanlar söylüyor. Ben de söylüyorum, işte fırsatı sundu. Yani ne oldu? Altını e, uzun zamandır almak isteyen, çok pahalı olduğu için yanına yaklaşamayan kişilere en azından şu dakikalarda çok ciddi bir e, ne yaptı? Bir alım fırsatı verdi. E, ondan sonra bu akşama kadar ne olur? Tabii ki döviz piyasasını tamamen sakinleştirmeyecek. Döviz yukarı gittikçe yurt dışında altın düşse bile Ayşe teyzelerin elinde bulunan altın değerlenmeye devam edecek ya da o kadar çok fazla değer kaybetmeyecek. Bunu zaten her zaman söylüyorum. O yüzden e, bir toplantıya gelmişken alelacele bir yere girdim. Sizin için bunu e, çekiyorum. Yani Merkez Bankası'nın beklenti e, doğrultusunda değil, beklenmedik şekilde davranması bizi üzmemeli çünkü doğru hareketi yaptı. Çünkü bazen insanlar karıştırıyor. Yani Merkez Bankası ne yapabilir? İşte siyaset var, piyasalar var, işte pas geçer. Bu bir beklenti ama olması gereken ne? Merkez Bankası'nın piyasaları sakinleştirmek için, bakın merak etmeyin ben piyasayı iyi okuyorum. Yani ben her şeyin farkındayım dediğini ispatlaması için de bir hareket yapması gerekiyordu. Bunu yaptı. Şimdi bu üç açıdan önemli. Bir, bir kere siyasetle arası iyi. Yoksa siyaset E, yapma bunu falan derdi. Üstüne baskı uygulardı. Merkez Bankası demek ki ikna etmiş siyaseti. Biz bu faizleri yükseltmeliyiz diye. İkincisi çok sert de yükseltmedi. Çünkü bankalar ne olurdu? Sıkıntıya düşerdi. Çok daha yüksek faizlerle ne yapardı? E, yüzdürmek zorunda kalırdı. E, ne oldu? E, üçüncü e, ve önemli hareket neydi? En azından Merkez Bankası'nın kredibilitesi açısından, yani uluslararası en azından kredibilitesi açısından, itibarı açısından müthiş bir şey oldu. E, Merkez Bankası ben varım merak etmeyin oyundayım diyor. Şimdi bundan sonra ne olacak hepimiz bekleyeceğiz. Ama çok uzun bir video çekerek hani sizi de sıkmak istemiyorum. Söyleyeceğim şey şu: Merkez Bankası doğru kararı verdi. Merkez Bankası e, iki yüz baz puan e, yükselterek beklenmeyeni yaptı. Çünkü hepimiz, bütün uzmanlar aslında yükseltse daha iyi ama büyük ihtimalle pas geçecek dedik ve yanılmaktan da memnunuz. Çünkü bizim beklediğimizden de iyi bir karar çıktı. Yani bazıları diyor ki ya hoca bak işte tutturamadın. Ya arkadaş biz zaten tutturmak istemiyoruz ki. Yani bizim gönlümüzden geçen Merkez Bankası'nın piyasayı ben görüyorum, siz sakın merak etmeyin diyecek bir mesajı vermesiydi. Bunu da bugün verdi. E, yetmez ama daha da devam edecek. Ama ben size çok net olarak söyleyeyim. E, bundan sonraki Merkez Bankası kararları çok önemli olacak. Hepimiz buna e, bir bakacağız. E, aynı zamanda enflasyonu çok yakından takip etmemiz lazım. Ama ben şunu diyorum, yani faiz yükseldi, döviz ilelebet sakinleşecek. Hayır, asla böyle bir iddiada değilim. Çünkü daha önceki örnekler gösteriyor ki döviz piyasası öyle faiz yükselişleriyle falan sakinleşmiyor. Daha başka şeylerin yapılması lazım. Rezervlerimiz zayıf. Ee, bazı ekonomik kırılganlıklarımız var. Bunlar iyileşmedikçe döviz öyle kolay kolay sakinleşmez. O yüzden Merkez Bankası'nın kararını siz de çabucak toplantıdan çıkıp bir odaya girip böylece bir yorumlamış oldum. Ee, ama beklenenden daha iyisi oldu. Onu da söylüyorum yani her günde böyle olumsuz şey olacak değil. Güzel şeyler olduğu zaman da bizim yorum yapmamız lazım efendim. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi günler diyorum. Sağ olun.
Kim o? Kapıcı Memo.